Değerli dostlarım, hepinize selamlar. Ben Muhammed İkbal Tansu. Bugün sizlerle birlikte Nova Launcher e, inceliyoruz. Sizlere elimden geldiğince Nova Launcher'ı anlatacağım. Detaylarından bahsedeceğim. Bana çok fazla yorum geldi. Abi Nova Launcher inceler misin? Nova Launcher en iyi launcher. E, RAM tüketimi çok az. Kasma yapmıyor. Çok özelliği var vesaire vesaire. Çok aşırı yani övücü e, yorum geldi Nova Launcher'ı. Ben de merak ettim. Hiç önceden Nova Launcher'ı indirmemiştim. bir iki saat önce indirdim. E, şimdiye kadar halen iki saattir falan kullanıyorum. Birkaç özelliğini falan her şeyini sizlere söyleyeceğim. Birkaç detaydan da bahsedeceğim. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Değerli dostlarım, Launcher'ı indirmek için Google Play'e Nova Launcher yazmanız yeterli. Ee, bu launcher bir de Prime var. Yani Nova Launcher var, bir de Nova Launcher Prime var. Ee, değerli dostlarım, Nova Launcher Prime on T L ve hiç gerek yok. Hani e, internetten zaten A P K bir şekilde indirebiliyorsunuz. Bunun dışında hani A P K'sına güvenmiyorsanız bile bu launcher'dan daha iyi olup ücretsiz olan launcher'lar var. Örnek veriyorum Microsoft Launcher, Poco Launcher bundan çok çok daha iyi. Cheetah Launcher bundan çok çok daha iyi ve ücretsiz, bir kuruş para almıyorlar. Bu launcher arkadaşlar simgeleri büyütmek için bile para istiyor. Yani ben e, buradaki alttaki kamera, Chrome, Google simgesini büyütmek istiyordum. Ayarlarını girdim. Büyütmek istiyordum. Nova Launcher Prime gerektiriyor diyor. Yani tamamen paraya dayalı bir launcher. Sizlerle beraber kaldırayım, kurulumunu göstereyim. Bazı kişiler belki yapamaz. Şuradan yükle diyorsunuz arkadaşlar. altı megabaytlık bir boyutu var zaten. Kısa bir şekilde inebilir arkadaşlar. Buradan e, yükleniyor diyor. Aç diyelim hemen. Aç dediğinizde yedek seç falan diyecek. Hiç gerek yok. Buradan ileri diyorsunuz. Tema seçiyorsunuz. Yani genel tema ne olsun? Karanlık mı, aydınlık mı? Aydınlık olsun mesela. Ondan sonra burayı tam ekran seçiyorsunuz. Kart seçmenizi tavsiye etmiyorum. İleri dedikten sonra e, uygulamalar butonu olsun mu yoksa yukarı kaydığınızda mı uygulamalar menüsü açılsın? Ben yukarı kaydırdığımızda açılsın yapıyorum. Gerek yok. Hiç e, gerek yok böyle bir tuşa. Gördüğünüz gibi olmadı. Ee, olması için arkadaşlar orta tuşa bir kere bir iki kere basıyorsunuz ve ana ekran olarak Nova Launcher uygulamasını kullanın diye bir seçenek çıkıyor. Eğer bu seçenek çıkmazsa da şöyle göstereyim. Eğer bu seçenek çıkmazsa da arkadaşlar Nova Launcher'ı indirdiyseniz tıklıyorsunuz ve geliyor. Bundan sonra orta tuşa tekrardan basıyorsunuz ve e, ana ekran olarak Nova Launcher'ı her zaman diye seçiyorsunuz. Artık e, Nova Launcher bizim ana ekran uygulamamız oldu. Android One'dan böyle bir farkı yok. Ben normalde bu telefon Android One bir telefon. Hani aman aman bir farkı yok. Böyle hani telefon değiştiriyor mu? Değiştirmiyor. Birebir aynı. Hiç indirmeye bile gerek duymadım. Ben hani ben launcher indireceğim zaman o launcher'ın telefonu değiştirmesini beklerim. Örnek veriyorum, Microsoft Launcher telefonu olumlu yönde çok güzel değiştiriyor. Çok güzel yapıyor. Bu öyle değil arkadaşlar. Yani hiç değiştirme falan yapmıyor. Sadece biraz daha e, kendi arayüzünden daha iyi çalışıyor. Daha hızlı çalışıyor. E, hemen hiç uzatmadan Nova Launcher ayarlarına giriyorum. Masaüstü bölüme giriyorum. Şimdi burada kılavuzu ayarlayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum mesela e, dizilimini vesaire ayarlıyorsunuz. Hiç gerek yok. Ben ellemeyeceğim. Burayı e, değiştirmemize gerek yok ama tabii size kalmış. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Simge düzeni bölümüne arkadaşlar simge boyutunu bile ayarlamak için para istiyor. Yani bunu bu uygulamada, bu launcher'da simgelerin boyutunu ayarlamak için on liralık bir ücret ödemeniz gerekiyor. Prime'ini almanız gerekiyor.
İnanılmaz gereksiz, inanılmaz hani para gözü insanlar tarafından yapılmış bir launcher. Yani simge boyutu bile paraya bağlanmış. Hiç gerek yok. Para vermenizi tekrar tekrar, tekrar hani gerek yok, söyleyeyim, uyarayım. Gerçekten gereksiz. Hani gidin Microsoft Launcher falan indirin. Simgeyi istediğiniz gibi ayarlayın. Bir kuruş para vermezsiniz. Bunda sadece yazı boyutu hani e, ücretsiz yazı boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Yazı boyutu büyüyünce de simgeler biraz yukarı kalkıyor. E, simge boyutunu ayarlayamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Prime al diye bir seçenek çıkıyor. Bunun dışında gölge mesela bunları açabiliyorsunuz. Yazı rengi değişiyor. Ee, onun dışında yazı rengini kırmızı vesaire yine yapabilirsiniz. Size kalmış, ancak beyaz en güzeli bence. Buradan çıkabiliriz artık. Bunun dışında yatay kenar boşluğu diye bir bölüm var. Oraya giriş yapalım. Bunu tam olarak anlamadım. Yatay kenar boşluğu, dikey kenar boşluğu ne anlama geliyor bilmiyorum. Ancak e, hani siz kurcalayıp deneyebilirsiniz. Ben kurcalamak istemediğim için yapmıyorum. Kalıcı arama çubuğu diye bir bölüm var arkadaşlar. Arama çubuğu dediği şey sanırım şu. Zaten iki tane oluyor. Ha, tamam. Bir tanesini silelim o zaman. Şöyle sil diyelim. Bu da muhtemelen kalkmıyordur. Evet, kalkmıyor. Bu kalıcı e, arama çubuğu dediği şey de yani bu arkadaşlar. Üstte sürekli kalıyor. E, bunun dışında e, arama çubuğu stili bölümünden bu stili seçebiliyorsunuz. Bence bu çok güzel. Hani e, istediğiniz istediğiniz gibi seçmeniz bence hoş, hoş olmuş. Hoşuma gitti benim. Google şeyini bile ayarlayabiliyorsunuz. Logosunu bile ayarlayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ben bunu seçtim. Çıkıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü aldı. Bu launcher'ın zaten tek sevdiğim yanı da bu arkadaşlar. Bunun dışında kaydırma efekti var. Kaydırma efekti üç tane var. Yani sadece üç tane bulunuyor. Eğer Prime'ını satın alırsanız Prime'ında daha fazla var. Yani bu e, ücretsiz versiyonda size sadece üç tane, hatta üç tane değil iki tane sunmuş. Basit zaten. Basit yani, bunda bir şey yok. Küp ve kart yeni olarak. Biz burada küpü seçelim, tamam diyelim. Bunun dışında sonsuz kaydır, yani sürekli sekmeleri kaydırabileceksiniz. Bu anlamı geliyor. E, sayfa göstergesi dediği hani kaç sekme olduğunu gösteriyor. üç sekme ise üç tane çizgi gözüküyor. üç tane nokta gözüküyor pardon. Burada çizgi daha hoş gözük gösterir bence. Bunun dışında yeni yüklenen uygulamalar için otomatik olarak uygulama kısayolu ekle diye, diye, diye bir seçenek var. Eğer Instagram'ı yeni indiriyorsanız Instagram'ı indirdiğinizde ana ekranınıza direkt düşecektir. Bence gerek yok. Hani kalabalık yapıyor ana ekranda. Bunun dışında gelişmiş diye bir bölüm var. Buraya hiç kendi girmeye gerek yok. Gölgeleri göster falan var. Hiç gereksiz bir şey. Bunun dışında uygulama menüsüne giriş yaptım arkadaşlar. Burada uygulama menüsünde kılavuzunu seçebiliyorsunuz. Tamamen sizlik, yani burası size kalmış bir şey. Özelleştirme imkanının bulunması güzel. Ben burada yatay diye seçebiliyorum mesela. Şöyle şu şekilde ayarlarsak bir nasıl bir görüntü olacak merak ediyorum. Hiçbir işe yaramıyor. Evet, e, demek ki bir işe yaramıyormuş. E, şuradan tekrardan Nova Launcher ayarlarına giriyorum. E, simge düzeni yine aynı şekilde az önce olduğu gibi simge boyutlarını ayarlayamıyorsunuz. Simge boyutlarını ayarlamak için Prime'ını satın almanız gerekiyor. Buralara fazla zaten az önce geldim. Geçiyorum. E, sık kullanılan uygulamaları üst satırda gösteriyor arkadaşlar. Bu gerekli. Ben bunu açık tutuyorum. Uygulama menüsü stil, stilini e, yatay diye seçiyorum. Hani bu yukarı doğru, yukarıdan aşağı doğru mu olsun yoksa yan, sağdan sola mı olsun diye ayarlayabilirsiniz. Yatay kalması daha güzel arkadaşlar. Kart arka planının ne olduğunu bilmiyorum. Açmayacağım.
Açmak için kaydı uygulama menüsünü açmak veya kapatmak için alt paneli yukarı aşağı indirin. Yani şundan bahsediyor. Şöyle. Şöyle yani. Bu açık olması gerekiyor kesinlikle. Arka planı vesaire de seçebiliyorsunuz. Ee, bunun dışında arama çubuğu vesaire bunlara gerek yok. Ee, horizontal scroll. Bu ne demek? Bunu da açalım. Sonsuz kaydırı da açalım. Ee, gördüğünüz gibi uygulamaları gizle, uygulama menüsü, grupları, bunlar her şey için Prime'i satın almanız lazım. Yani şu özellikler, çoğu özelliğin açılması için Prime'i satın almanız gerekiyor. Alt panel dedi arkadaşlar. Yani şu kamera, Chrome, Google, e, bunlar alt panel oluyor. Pardon. E, tekrardan Nova Launcher ayarlarına giriyorum. Şöyle tıklıyorum. E, alt panel biçimi kapattım bir. Ne oluyor? Ha, bence böyle daha güzel. Hani daha hoş gözüküyor. Kapalı tutalım. Ben kapalı tutayım. Şimdilik bir kapalı olsun. Tekrar açalım, zaten sonra kapatırım. Değerli dostlarım, alt panel e, alttaki şu paneli kapatıyor. Yani şunu e, pardon. Nova Launcher'dan şu alt panel biçimindeki etkileşimi kapatırsanız alt panel gidiyor. Alt panel sayısı kaç tane? Hani şöyle açayım mesela iki diyeyim. Bakın şöyle yana kaydırabiliyorsunuz. Bu da güzel yani, fena değil. Ee, bunun dışında e, kaç simge durması gerektiğini seçebiliyorsunuz. Sonsuz kaydır bunda da aynı şekilde var. Hani sonsuz kaydırabilirsiniz. E, gerek var mı? <laughs> Tabii ki de hani kötü eklenmesi güzel olmuş ancak kötü değil. Bundan sonra klasörlerin e, geçiş animasyonlarını e, ayarlayabiliyorsunuz. Yuvarlak bir şekilde mi açılsın yoksa kare bir şekilde mi açılsın diye. E, bundan sonra klasörlerin şeklini ayarlayabiliyorsunuz. Başka arkadaşlar klasör ön izleme. He. Yani böyle şeylerin sunulması bence güzel. Simge düzeni aynı şekilde, simge boyutunu yine ayarlayamıyorsunuz maalesef. Prime'ını satın almanız gerekiyor. Bakın e, tekrar bir hareketler girişleri gelelim. Şöyle varsayılan sayfa. Yani hareketler anlamında böyle güzel özellikler var. Örnek veriyorum şöyle e, sayfayı atla Nova ayarları ne gibi özellikler var. Ekranı kapat diyelim. Ana ekran tuşuna basınca ekran kapanacak büyük ihtimalle. Şöyle bunu açalım. Gördüğünüz gibi böyle yaptığınızda ekran kapanacak. Yani gereksiz, hani istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz tabii ki de. Ancak bence genel olarak gereksiz bir şey. Kısa kesmek istiyorum sevgili dostlarım. Hani launcher tamamen paraya yönelik bir launcher. Paranı ver kullan diyor. Paranı ver kullan diyor. Bu videoyu çok çekmek istedim çünkü yorumlarda çok övgü gelmişti bu launcher'a. Ben hiç öyle övülecek bir yanını bulmadım. Ee, hani ise, videomu şey Microsoft ve Poco Launcher videomu izlemek isteyenler de zaten kanalda bulabilirler. Açıklamaya da linkini bırakacağım. Ee, video sonunda da belki koyarım arkadaşlar. Ee, tekrar söylüyorum, launcher kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar e, paraya yönelik bir launcher, yani her şeyle Prime'ını satın almanız gerekiyor. Yani Prime'ı da şöyle en basitinden göstermek gerekirse on T L. on T L'ye bunun hem A P K'sını indirebilirsiniz hem e, bundan gayrı mesela şöyle Microsoft Launcher'ı indirebilirsiniz.
E, o kadar hani övgü, övülecek bir launcher değil. Sizlere tekrardan söyleyeyim. Microsoft Launcher bundan çok çok daha üstün bir launcher. Şu anda benim Google Play'de bulduğum, gördüğüm en kusursuz, en iyi launcher diyebilirim. Hiçbir launcher bu launcher'ın yanından bile geçemez. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videom sizler için açıklayıcı olmuştur. Nova Launcher'ı detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. İndirip indirmemek artık size kalmış. Ben elimden geleni yaptım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.